Tekrar sizlerle birlikteyiz. Yayınımız tam gaz devam ediyor. Daniel Skvor ekranlarınızda Çek Cumhuriyeti'nden klas bir maç olacak. Ağır siklet mücadelesi 93 kiloda iki usta dövüşçü karşı karşıya geliyorlar. Daniel Skvor 21 maç 14 galibiyeti var. FFC'de ilk maçına çıkıyor. Yavaş yavaş ringe doğru gelmeye başladı. Çok değerli konuklarımızla birlikte bu geceyi sizlere aktaracağız. Saatlerimiz 23.30'u göstermekte. Güzel bir cumartesi gecesi. Şöyle koltuklarınıza kurulun. Çayları demleyin, kahveler hazır olsun. Meşrubatlar falan böyle çok güzel bir şekilde. Kuru yemişleriniz de varsa hazırlayın. Çünkü bu gece çok keyifli olacak. Atakan Arslan yanımızda, 2011 IFMA Dünya Şampiyonu Muay Thai'de. Atakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Mükemmel bir gece bizi bekliyor.
İşte seyirciler heyecanlılar ve ekranlarınıza Hırvat Antonio Plazibat geliyor. Daniel Skvor işte onun rakibi. Kendisi Tomislav Čikotić'te çalıştı. O da bu gece ringe çıkacak boksörler arasında. Bakın FFC'de 3 maç yaptı ekranlardaki bu kickboksör. Üçünü de galibiyetle tamamladı. Kariyerinde 5 maçı var. 5'ini de galibiyetle tamamladı. Yenilgisiz bir sporcu. Bakalım Hırvat mı kazanacak, Çek mi? 21 yaşında Hırvat. Dedik ya 2011 Muay Thai şampiyonu, yanımızda dünya şampiyonu Atakan Glory'de de 77 kiloda maçlara çıkıyor. Bir diğer konuğumuz kim? Kickbox camiasının çok yakından tanıdığı bir isim. Belki siz ekranlarda görmediniz onu. Fox döneminde acayip derecede maçları vardı. Çok iyi hatırlarız. Hasan Fahri Şen. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Bilgehan Demir. Hoş bulduk.
Gerçekten heyecan dorukta. Sizi de şöyle tanımlayabilir miyiz? 2004-2005 milli takım formasıyla kickboksta dünya şampiyonluğu yaşadınız WAKO'da.
Evet. İnşallah bu akşam Türkiye kickboksa doyacak. Kickboksla konuşacağız bu akşam. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Sevgili izleyiciler, iki değerli konuğumuzla birlikte bu geceyi sizlerle birlikte yorumlamak istiyoruz. Spikeriniz ben Bilgehan Demir. Knockout yazıp yazdığınız yorumları yavaş yavaş okumaya başlıyorum.
Representing the Czech Republic, Daniel Skvor.
Bir arkadaşımız Gamze Öztaş yazmış. Demiş ki biz yine knockout için ekran başındayız demiş.
And his opponent fighting out of the red corner. He weighs in at 93 kilograms with a professional record of 5 wins and 0 losses, with 3 of those victories obtained here and the FFC.
Knockout yazıp Twitter'da yorumunu göndermiş. Mustafa Ekin adlı arkadaşımız bu gece olay var olay, keşke knockout'un içinde bir de Türk sporcumuz olsaydı demiş.
He stands currently undefeated, FFC's future champion, fighting out of Split, Croatia.
Hemen müjdeyi vereyim. FFC'nin bundan sonraki organizasyonlarında Türk sporcularımız da yer alacak.
Give it up for Antonio Plazibat.
Antonio Plazibat, Hırvat.
And your referee in charge of the action at the bell, Vedran Bajun.
Atakan'ın sıkletine biraz daha yakın bir sıklet.
Okay, guys. Red, blue.
Sen 80 kiloda 2 Ekim'de maça çıkacaksın Atakan.
Okay, you know the rules. Only sit and fight all the time, okay?
Evet Bilge abi, İtalya'da 2 Ekim'de dövüşeceğiz.
Şimdi bakın hakem Bakun iki sporcuya da kuralları hatırlattı, köşeye gönderdi.
Protect yourself and follow my instructions. Touch your gloves if you want to touch. Okay, go to your corner.
Mücadele için artık her şey hazır.
Judge, judge, judge. Time. First round. Fight!
Mavi eldivenleriyle mavi köşede Daniel Skvor Çek Cumhuriyeti'nden, kırmızı köşede kırmızı eldivenleriyle Plazibat yenilgisiz sporcu. Sol direklerle köşeye doğru sıkıştırdı. Bir sağ kroşe geldi, aradan bir direk yumruk yine. Özellikle Çek sporcunun bu karşılaşmadaki performansı çok merak ediliyor. FFC'de Final Fight Championship'te ilk kez ringe çıkmış vaziyette. Diz darbesi orada iyi blok koydu. Yenilgisiz Plazibat. Sol direkler. Low kick, sol kroşe geliyor. Şimdi push kickle ayak tabanıyla yapılan vuruşlar var. Şimdi çok sert, müthiş body shotlar gördük. Orada karnına arka arkaya darbelerden sonra bir de diz denedi. Nasıl başladı maç Atakan?
Bence kırmızı köşe birazcık daha kendinden emin ve daha sert darbelerle giriyor. Ama diğer boks yapıyor kırmızı köşe ama mavi köşe birazcık daha kickboksa uygun teknikler sergiliyor. Ben kırmızı köşenin boksla yatırabileceğini düşünüyorum kontralarla.
Sağ kroşe yolladı. Olmadı. Yine köşeye sıkıştırmış vaziyette sağ kroşe. Aparkat denemesi. Avusturya'da, Linz kentinde heyecan dorukta. 8,5 milyonluk bu ülkede heyecan kickbox için geçerli bu akşam. Bir sağ kroşe çenesini sıyırdı geçti. Çok iyi kaçıyor. Çek. Bakın sol kroşe geldi. Yumruk darbeleri kendisini göstermeye başladı. Atakan'ın da az önce söylemiş olduğu gibi. Boksu kuvvetli olanın çeneden yatırma ihtimali her zaman yüksek. Harika yumruklar, müthiş teknikler. Hakem pür dikkat. Hasan Fahrişen, sen neler söyleyeceksin?
Hırvat çok dikkatli, çok sağlam oynuyor. Yani senin dediğin gibi boksta yatıracak gibi. Ama ikinci raunda kalırsa bu iş her an değişebilir.
Şimdi ve bir sol kroşe geldi. Wow, inanılmaz. Bu yumruğa rağmen ayakta kalmayı başardı. İlk roundun son saniyelerine doğru ilerliyoruz.
İkinci round her an değişebilir. Mavi köşe sert bir sporcu. Yalnız çok heyecanlı.
Wow. Heyecanını yenememiş.
Heyecanını yenememiş. Heyecanını yenerse bir şeyler değişebilir.
Sağlı sollu yumruklar geliyor. Köşeye sıkıştırdı. Maçın tansiyonu bir anda bakın nerelere geldi. Çek dövüşçü köşeden çıkmayı başardı.
Break. Come on, keep fighting.
Oo, bel altı bir vuruş var sanki orada. Son saniyeleri bakalım nasıl değerlendirecekler. Nasıl bir 3 round 3 dakika gördük.
Çok sert başladılar. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim. Bence gereğinden fazla hızlı başladılar. İkinci ve üçüncü roundda kondisyonların birazcık daha düşeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi kırmızı köşedeki sporcuya ben kendi yani oyumu kırmızı köşedeki sporcudan yana kullanıyorum. Onun şansını biraz daha yüksek görüyorum. Çünkü daha net, daha sert ve daha kontrollü basıyor.
1.96 boyunda Hırvat, 1.95 boyunda Çek. Hemen hemen aynı boydalar. 1 santimetre boy farkı var. 21 yaşında çok genç Hırvat. Kırmızı köşenin kickboksörü Plazibat. 26 yaşında Skvor, Daniel Skvor. Bu kadar tekmeye rağmen hiç tekme atmayan Hırvat nasıl ayakta kalabildi Hasan Hocam?
Hırvat dayanıklı, yani dayanıklı bir sporcu. Daha kontrollü. Yani ikinci round çok daha farklı bir maç izleyeceğiz. Daha iki tarafta daha kontrollü oynayacak.
Blue.
İkinci round başlıyor.
No. Wipe him, wipe him.
Twitter adeta yıkılıyor.
Give me the towel. Towel, towel. Towel, sorry.
Knockout yazıp yorumlarınızı göndermeye başladınız. Çığ gibi yorumlar geliyor.
Nemůžem tě pozbuzovat, ale makej sám. Okay. Second round, fight!
İkinci round başladı. Sol direk denemesi var. Sağlı sollu yumruklar yine Hırvat'tan gelmeye başladı. Adeta bir boksör gibi. Hiç tekmelerini kullanmadığı desek yeridir. Buna rağmen Çek sporcunun hem yumrukları hem tekmeleri konuşuyor. Bir sol kroşe, high kick geldi şimdi ama isabet yok. İşin içine tekmeler girerse Çek sporcu çekip gidebilir. Bir sağ direk. Sağ kroşe boşa gitti. Her şeye rağmen ayaktalar. Çok çetin başladı mücadele. Kapandı. Karaciğer yoklaması var şimdi. Sol kroşe, sağ kroşe. Zor anlar yaşıyor Çek. Yine iplere dayadı. Aradan bir kontra. Orada çok iyi bir sağ kroşe vurdu Çek. Daniel Skvor. Antonio Plazibat, Hırvat kickboksör. Kariyerindeki 6. maça yenilgisiz çıktı. Sol aparkat geldi orada Çek kickboksörden.
Wow, süper! Harika yumruklar ve sonunda diz çöktü.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You want to continue? Okay.
Devam etmek istiyor musun dedi. Ediyorlar. Bakalım bu kararından dolayı pişman olacak mı? Dönerek bir spinning back fist. Ama gardında kaldı. Push kick. Sol kroşe. Karnına sert darbe. Adeta bir kırışma var ringin ortasında. Muhteşem bir FFC heyecanı yaşıyoruz. İyi ki de ekran başındasınız. İşte bir kez daha yatırıyor.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Come on, stand up. You want to continue?
Devam etmek istiyor musun dedi. Hakem sayısı şu anda 15 olmuştu.
Fight.
İşte savaşçı ruhunu ortaya koymuş vaziyette Çek sporcu. Ama Hırvat'ın 6. maçından da mağlubiyetle ayrılmak gibi bir niyeti yok.
Break it up. Break. Stop.
Hasan Hocam, nasıl bir dirayet, nasıl bir savaşçı ruh bu Çek Cumhuriyeti sporcusunda?
Bu maç Çek Cumhuriyeti çok çekinerek başladı başta. Bir heyecan var dedik. Hırvat daha istekli, maçı daha çok istiyor.
İşte tekrar başladı. Sol kroşe attı sağ. Bunların ikisi de isabet bulmadı karavana. Köşeye sıkıştırdı. Arka arkaya yumruklar geliyor. Orada kontra yumruklarla hemen rakibini püskürtmeyi başardı Daniel Skvor. Wow, müthiş bir sağ direk bu.
3, 4, 5.
Ve bunun adı knockout. Gece knockout'la başlıyor. Hırvat Plazibat. İnanılmaz bir knockout.
Başta da konuştuğumuz gibi Bilgen bokstan sonuca gitti kırmızı köşeli sporcumuz. Yani diğer sporcu tekmelerini çok fazla kullandı. Yani bir tekme yaklaşık 10 boks kondisyonuna bedeldir. Kendini biraz daha fazla yordu. Tabii ki kickboks maçlarında her zaman biliriz ki bir tekme bir yumruktur. Her an her şey olabilir. Ben bir sürpriz de beklerim karşı rakipten ama kırmızı köşedeki sporcumuz hakkıyla nakavt ederek aldı.
Hasan Hoca.
Yani knockout, bunun başka konuşulacak bir şey yok. Hak etti, istedi, aldı.
Ama şunu söyleyebilir miyiz? Çek Daniel Skvor kaybetti ama gönülleri fethetti diyebilir miyiz dayanıklılığıyla? Yani maça tekrar girme arzusuyla.
Maça tekrar girme arzusuyla tabii ki o da yani pes etmedi. Savaşçı ruhunu koydu ortaya.
İşte böyle bir tablo çıktı ortaya.
Evet.
Bakın mücadelenin hakemi iki sporcuyu da yanına çağırdı. Burada Antonio Plazibat tebrik edilmesi gereken sporcu knockout'la kazanıyor.
Ladies and gentlemen, the winner by knockout in the second round, in the red corner, Antonio Plazibat.
Sevgili izleyiciler, yayınımız reklam arasız devam edecek birazdan. Muhteşem maçlar devam edecek. Seyirci çok keyifli izliyor mücadeleyi. İlk maçta Hırvat'ın knockout'lu galibiyeti var. Gecede hashtagimizde knockout'tu. Sevgili izleyiciler, haftaya cumartesi Londra, sonraki hafta Kaliforniya. İki tanıtım arka arkaya, sonra buradayız.